Resmi gazetede yayınlanan genelge mobbingle ilgili önemli adımların atılacağının sinyalini veriyor. Peki mobbing nedir? İş yerinde mobbingle nasıl başa çıkabiliriz? Bir T V mikrofonlarını psikolog Zeynep Sönmez Berrakçay'a çeviriyoruz.
altı Mart tarihinde resmi gazetede yayımlanan mobbing genelgesine göre işveren mobbing faaliyetlerinde tüm sorumluluğa sahip olmaya devam ederken mobbinge uğrayan çalışanlar için önleyici kararlar bulunuyor. Psikolog Zeynep Sönmez Berrakçay, iş yerinde mobbing nedir, mobbinge uğradığımızı nasıl anlarız sorularının cevabını bir T V mikrofonuna verdi.
Türkçe adıyla yıldırma, kişinin çalıştığı iş ortamında e, psikolojik şiddete maruz kalması, sistematik bir biçimde psikolojik olarak şiddete maruz kalması olarak ifade edilebilir. Genel olarak e, üç türde karşımıza çıkabiliyor. Bunlardan ilki düşey mobbing. Burada aslında bir hiyerarşi söz konusu. E, yönetici pozisyonundaki kişinin çalışanına yönelik ya da aslına ilişkin e, uyguladığı beklentilerinin yüksek olması, yaptığı işi küçümseme, yetersiz hissettirme gibi durumlar e, buna örnek olabilir. Bir diğeri ise yatay mobbing. Bu daha çok e, eşit seviyedeki çalışanların birbirlerine karşı uyguladıkları mobbing türü olarak ifade edilebiliyor. Burada daha çok e, o kişinin yükselmesini engelleme ya da dışlamaya çalışma gibi durumlar e, görebiliyoruz. Dikey mobbingden söz edebiliriz. Buradaysa e, astların e, üstlerine yönelik uyguladıkları bir tür şiddet aslında. E, bir ya da birkaç çalışanın bir araya gelerek yöneticisini zor duruma düşürebilecek şekilde e, onun işte işi aksatması, bilerek isteyerek e, hakkında iftira ve kötü söylemler söylemesi gibi o kişiyi zora sokacak e, söylemlerde bulunması diyebiliriz. Maruz kalan kişi hem iş ortamında hem de günlük yaşantısında e, sosyoduygusal e, tepkiler gösterebilir tabii ki. Bunlar stres, kaygı, depresyona eğilim, düşük özgüven, e, yetersizlik, değersizlik, tükenmişlik gibi belirtiler çok sık karşılaştığımız belirtiler arasında. Artmasının sebepleri günlük yaşantıda aslında insanların iş bulma süreçleriyle ilişkili yaşadığı kaygılar olabilir. Burada biliyoruz ki kişi zor durumda kaldığında, bir mobbinge maruz kaldığında e, ikinci bir alternatifi olmayabiliyor çoğu zaman. Ben bu işten e, ayrılırsam ya yeni bir iş bulamazsam ya bulma sürecinde hayatımı nasıl idame ettireceğim gibi kaygılar yaşayabiliyor. E, ve var olan ekonomik şartlar içerisinde de bu durum maalesef çok daha belirgin hale gelmeye başladı.